Maraş Dulkadiroğlu ilçesi Doğukent mahallesindeyim. Melşa İnşaat Avşaroğlu'nun yapmış olduğu yerler buralar. Reklamında da mühendislik ve birikim demiş. Burada 3 tane blok var. Şöyle göstereyim. En başta gördüğümüz A blok. Burası B blok. Burası da C blok. Dükkan üstü 14 kat çıkılmış. Dükkanın olduğu gibi duruyor dükkan. Onun üzerindeki 14 kat bu şekilde yatmış. Bloklar kırılmış ve devrilmiş. B blok kullanılamaz halde, ağır hasarlı ama dükkan aşağıda kalıp duruyor. A bloksa tamamen yıkılmış. Bu binanın müteahhiti aynı zamanda Dulkadiroğlu AK Parti ilçe başkanı ve bununla ilgili de çok fazla bina var zaten yıkılan. Onları da tek tek çekeceğiz. AKP Dulkadir İlçe Başkanı'nın yapmış olduğu Avşaroğlu siteleri. Hemen onun yan tarafına geleceğiz. Burası zeytinlik alanıymış. Burada zeytinler sökülmüş. Bu binalar yapılmış. Şimdi binanın yıkıntısının içerisindeyiz. Çok ilginç bir durum var burada. Onu göstermek istiyorum. Aslında binanın ruhsatının siyaset gözetilerek nasıl verildiğini ve denetim yapılmadığını, denetimsizliğin en yakın aslında örneğini göreceksiniz. Bakın. Binanın altı olduğu gibi su. Olduğu gibi su. Acaba havuz var mı diye sorduk yetkililere. Hayır, havuz yokmuş. Binanın temelinden çıkan suymuş bu. Komple depo dahil otopark, iki kat otopark var. Tamamı su basmış. Maraş'ın aslında tarihi hafızası olan Kuyucak Mahallesi'ndeyiz. Bir mahalle nasıl yok olur? Ve hala 13. gün, 14. gün olmasına rağmen nasıl enkaz çalışması yapılmaz? Onu göstermek istiyorum ben. Mahalleye bakalım. Maraş depreminin üzerinden geçen 14. gün. Maraş Kuyucak Mahallesi'ndeyiz. Aslında kentin hafızası, tarihi mahalle diyebiliriz. Buradaki yıkım çok büyük. Burada ne yazık ki hala enkaz çalışması yapılmamış. Mesela burada uyarı var. Tüp var ve enkazın altında patlama olabilir diye dikkat çekilmiş ama komple mahalle yok. Şöyle göstermek istiyorum. İnanılır gibi değil buradaki manzara.
Buradaki evler ikişer katlı evler. Buna rağmen mahalle yok olmuş. Burada bir tane yerde çalışma var. O da yurttaşların kendi imkanıyla getirdiği araçla çalışma yapılıyor.
Nasıl verecek?
Sokağa bakın. Artık kapanmış. İnanılır gibi değil ya. Buradaki yurttaşlar kendi imkanlarıyla yaralılarını, cenazelerini çıkarmışlar. Merkezden ziyade biraz daha şehrin üst noktasında burası. Ve yol kapalı, gidilemiyor. Bütün mahalle yıkılmış durumda. Kuyucak Mahallesi, Maraş Kuyucak Mahallesi.